Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, büyük İslam alimi İbni Hacer'in annesi öldüğünde küçük yaştaydı. Kendisi diyor ki, benim kız kardeşim vardı. Kânet kâri'eten, kâtibeten, berreten, muhsineten, rafiketen. Okur yazardı, çok iyilik severdi, çok merhametliydi, çok latif ve kibar birisiydi. Annemden sonra ikinci annemdi ve benim yetişmeme katkıda bulunan kız kardeşimdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de kız kardeşlerinin değeri, önemi, kıymetinden bahsederken şöyle diyor: Allah kime iki kız kardeş verir de onların değerini, kıymetini bilir, onlara zulmetmezse, sonra onları gelin ederse, arar, sorar, hatırını sorarsa onun için cennet vardır. Hazreti Musa kıssasına bakın. Hazreti Musa'yı annesi nehre bıraktığında onu takip eden, saraya kadar peşinde giden kimdi? Kız kardeşiydi. Kardeşlerim, kız kardeşlerimiz Allah'ın bizlere emanetleridir. Onların haklarını ve hukuklarını yerine getirelim. Miras haklarından mahrum bırakmayalım. Sevgi, şefkat, merhamet duygularıyla onlara iyi davranalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.